Saygıdeğer Gümüşhaneli hemşehrilerimiz, değerli vatandaşlarımız, kıymetli basın mensupları, Türkiye'nin huzuru, Gümüşhane'nin huzuru konulu e, asayiş ve emniyet e, verilerimizin değerlendirileceği aylık toplantımızı düzenlemiş bulunmaktayız. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımıza sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. E, emniyet, ilimizin emniyet ve asayişi için İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İl Jandarma Komutanlığımız emirlerindeki kolluk birimleri ve e, görevlileri vasıtasıyla yedi gün yirmi dört saat esasına göre görev yapmakta ve bir huzur şehri olan Gümüşhane'nin bu huzurunun devam etmesini sağlamak için ellerinden gelen tüm gayreti sergilemektedirler. Bu vesileyle tüm kolluk birimlerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Her şey Gümüşhane'nin huzuru için. Öncelikle başlıklar halinde ilimizde iki bin yirmi beş ilk yedi ayda, yani Temmuz ayı sonu itibariyle meydana gelen olayları iki bin yirmi dört yılının ilk yedi ayıyla karşılaştırmak suretiyle bazı verilerde <clears throat> değerlendireceğiz. Öncelikle terörle mücadele konusunda çok şükür ilimizde iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayında vatandaşlarımızın huzurunu bozacak şekilde herhangi bir terör olayı meydana gelmedi. Ancak özellikle kırsal bölgelerde terör örgütlerinin faaliyetlerinde bulunabileceğine yönelik olarak operasyonlar yapıyoruz. Bu anlamda ilk yedi ayda kırsal alanda yüz bir operasyon yapıldı. beş operasyonda şehir merkezlerinde yapıldı. Bu operasyonlar sonucunda herhangi bir tutuklama olmadı. Sadece bir şahıs adli kontrolle serbest bırakıldı. Terör örgütlerine baktığımız zaman FETÖ terör örgütüne yönelik bir operasyonda bir gözaltı uygulandı ve adli kontrolle serbest bırakıldı ilgili şahıs. <coughs> DAEŞ, İBDA-C gibi terör örgütlerine yönelik iki operasyonda herhangi bir tutuklama ve adli kontrol tedbiri gerçekleşmedi. Yine D H K P C ve M L K P ve diğer terör örgütlerine yönelik üç operasyon yapıldı. Bunlarla ilgili de herhangi bir tutuklama gerçekleşmedi. Bunlara yönelik şahısların e, gerek siber ortamda gerekse diğer ortamlarda takibine yönelik faaliyetlere devam edilmektedir. E, asayiş suçlarıyla mücadele konusuna geldiğimizde e, önemli başlıklardan birisi olan kişilere karşı işlenen on önemli suça baktığımızda iki bin yirmi dört yılının ilk yedi ayı ile karşılaştırmalı şekilde E, konut dokunulmazlığının ihlalinde yüzde otuz artış olduğunu görüyoruz iki bin yirmi dörde göre. Kasten öldürme e, suçunda bir azalma oldu. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma e, suçlarında yaklaşık yüzde altmış yedilik azalma var. Kişilerin huzur ve sükununu bozmada yüzde on sekizlik bir artış var. Cinsel taciz suçlarında yüzde on beşlik bir azalış, hakaret suçunda yüzde on ikilik bir artış, çocuğun cinsel istismarı suçlarında yüzde kırk azalış, kasten yaralama suçunda yüzde otuz dört azalış, cinsel saldırı suçlarında yüzde yetmiş beş artış, tehdit suçlarında ise yaklaşık yüzde dörtlük bir azalış olduğunu görüyoruz. Toplam olaylara baktığımızda iki bin yirmi dört yılının ilk yedi ayında, yedi ayında kişilere karşı işlenen yedi yüz kırk beş suç meydana gelmişken iki bin yirmi beş yılında bu sayı altı yüz yirmi yediye düştü. Dolayısıyla yaklaşık yüzde on altılık bir azalışa tekabül ediyor bu. Kişilere karşı işlenen on önemli işlenen suçlarda. Aydınlatma oranlarına baktığımızda da iki bin yirmi dört yılının ilk yedi ayında yüzde doksan dokuz civarında bir aydınlatma oranı var. Bu iki bin yirmi beş yılında yüzde doksan yedi, yaklaşık yüzde ikilik bir azalış var. Ancak bu oranın yıl sonuna doğru faillerin yakalanmasıyla birlikte daha yüksek oranda olacağını ve geçen yılki oranı yakalayacağımızı değerlendiriyoruz. Asayiş suçlarıyla mücadelede önemli hususlardan birisi de mal varlığına karşı işlenen suçlar. Bu konudaki dokuz önemli suça baktığımızda ilimizde e, otodan hırsızlık suçunda herhangi bir değişim olmadığını görüyoruz iki bin yirmi dörde göre. Kapkaç suçu meydana gelmedi, yan kesicilik suçu meydana gelmedi, motosiklet hırsızlığı suçunda bir değişim yok, oto hırsızlığı konusunda bir değişim yok. Evden hırsızlık olaylarında yüzde yirmi üçlük bir azalış, İş yerinden ve kurumdan hırsızlık suçlarında ise yüzde kırk üç civarında bir artış var. E, ilimizde yine e, iki bin yirmi beş yılında yağma gasp suçu meydana gelmedi. Dolandırıcılık suçlarında ise e, geçen yıla oranla yüzde elli dörtlük bir azalış olduğunu görüyoruz. Bu çok üzerinde durduğumuz bir konuydu. Daha önce de vatandaşlarımıza toplantılarımızda dolandırıcılık suçuna karşı dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulunmuştuk. Bu konuda jandarmamız ve emniyetimiz de vatandaşlarımızı bilgilendirme mahiyetinde çok yoğun çalışmalar yaptı. Bu vatandaşlarımızın bu uyarılara dikkat etmesi lazım. Özellikle sanal ortamdaki kendilerini tuzağa düşürebilecek nitelikteki mesajlara veya vaatlere kanmamaları lazım. Yine telefon yoluyla kendilerine ulaşan tanımadıkları kişilere cevap verme, kişisel bilgilerini paylaşma noktasında kesinlikle dikkatli olmaları lazım ki bu konuda e, menfaat elde eden, vatandaşlarımızın mağduriyetine neden olan şahısların bu faaliyetleri azalsın ve e, tamamen ortadan kalksın istiyoruz. Çünkü ciddi mağduriyetlere yol açtı şimdiye kadar bu sanal ortamda yapılan dolandırıcılık olayları. Mal varlığına karşı işlenen suçlara e, iki bin yirmi dört ile karşılaştırdığımızda toplam olay sayısının yüz otuz sekiz olduğunu görüyoruz iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi beşte ise yüzde yetmiş yedi olduğunu görüyoruz bu olayların ve yüzde kırk dörtlük bir azalış var. Aydınlatma oranları ise iki bin yirmi dört yılında yüzde doksan civarındayken bu yıl yüzde seksen altı civarında, iki bin yirmi beş yılında yüzde beşlik bir azalış var aydınlatma oranlarında ama bu yıl sonu itibariyle bu oran yükselecektir. Yapılan çalışmalar neticesinde geçen yılki oranları en azından yakalayacağımızı düşünüyoruz. Asayiş suçlarıyla mücadelede önemli konulardan birisi de vatandaşlarımızın kendilerini güvende hissedebilmesi için özellikle hapis cezası olup toplum içerisinde dolaşan şahısların adalete teslim edilmesi konusu. Bunun üzerinde de hassasiyetle duruyoruz ve hapis yakalama kararı olan mahkemeler tarafından hakkında hüküm verilmiş olup aranan şahısların yakalanmasına büyük önem veriyoruz. Bu konuda da başarılı olduğumuzu söyleyebiliriz. Diğer illerle karşılaştırdığımızda iki bin yirmi beşin ilk yedi ayında hapis cezasından araması olup yakalanan yüz kırk dokuz kişi oldu. İfade için aranan, mahkemeler tarafından ifade için veya savcılıklar tarafından ifade için aranan şahıslar hakkında da iki yüz yirmi dokuz şahıs hakkında da işlem yapıldı. Suç türleri, e, suç türlerine baktığımızda hırsızlık suçundan e, aranıp da yakalanan yirmi iki şahıs var. Yağma ve gasp suçundan aranıp da yakalanan iki şahıs var. Dolandırıcılık suçundan aranan on beş şahıs yakalandı. Kasten öldürme suçundan aranan beş şahıs yakalandı. Cinsel suçlardan aranan iki şahıs yakalandı. Narkotik suçlardan, yani uyuşturucu madde satışı ve kullanımından dolayı aranan şahıslardan on üç şahıs yakalandı. Kaçakçılık, organize suçlarla mücadele kapsamındaki suçlardan aranan bir şahıs, siber suçlardan aranan üç şahıs ve diğer suçlardan aranan seksen altı şahıs olmak üzere yüz kırk dokuz şahıs yakalaması yapıldı ilk yedi ayda. Bu şahıstan yüz kırk dokuz şahsın yüz otuz dokuzunun, yüz otuzunun cezası sıfır ile beş yıl arasındaydı. Yani beş yıla kadar cezası olanlardı. sekizinin cezası beş ila on yıl arasındaydı. on birinin cezası ise on, on yıl üzerindeydi. Bu faaliyetlerimize yoğun olarak devam edeceğiz. Gerek düzenli yol kontrolleri, gerekse şok uygulamalar şeklinde ilimizde artık hapis cezasından aranan, yani ilimizde suç işleyip hapis cezasından aranan şahıs bulunmamasına dikkat edeceğiz. Bu şahıslar sadece ilimizde bulunmuyorlar. Diğer illerde de bu şahısları yakalamaya yönelik çok yoğun faaliyetimiz var. Bu konuda da ciddi başarılar elde ettik. İnşallah bu aranan şahısları da yakaladığımızda vatandaşlarımızın huzurunu, huzurunu bozan bir ortamdan uzaklaşmış olacağız. Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı ile ilgili operasyonlar konusunda da özet bilgi vermek istiyorum. Bu operasyonlar sonucunda yetmiş beş silah ele geçirildi. İlk yedi ayda altmış dört kişi hakkında işlem yapıldı. Ele geçirilen silahların otuz yedisi tabanca, yirmi biri kuru sıkı tabanca, dördü uzun namlulu tüfek ve on üçü av tüfeğidir. Organize suçlarla mücadele konusuna baktığımızda ilimizde ilk yedi ayda altı operasyon yapıldı. on gözaltı tedbir uygulandı. Bu şahıslardan üçü adli kontrolle serbest bırakıldı. Diğerleri de savcılıktaki ifadelerin ardından serbest bırakıldı. İlimizde organize suçlarla mücadele konusu da önemlidir. Bu konuda vatandaşlarımızdan da yardım bekliyoruz. Kendilerine yönelik herhangi bir baskı, tehdit yoluyla herhangi bir menfaat elde etme durumuyla karşı, karşılaşırlarsa lütfen emniyet makamlarımıza, jandarmaya ulaşsınlar. İlimizin huzurunu kaçıran bu tür suçları işleyen şahısları, şahıslar hakkındaki bilgileri bize verirlerse gerekli takibi operasyona dönüştürmek suretiyle yapacağız. Diğer önemli bir konu narkotik e, mücadelesi. Uyuşturucu suçlarıyla mücadelede de ilk yedi ayda imal ve ticaret kapsamında Türkiye e, Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekizinci maddeye göre on beş operasyon yapıldı. on gözaltı tedbiri uygulandı ve on dört şahıs tutuklandı. E, Türk Ceza Kanunu yüz doksan ve yüz doksan birinci maddeler uyarınca kullanıcılık ve diğer e, suçlar kapsamında da altmış dokuz e, olay meydana geldi. üç gözaltı tedbiri uygulandı. Bu şahıslar da adli kontrolde serbest bırakıldı. E, toplamda da uyuşturucuyla mücadele kapsamında on dört şahıs tutuklanmış oldu. üç şahıs da adli kontrolle serbest bırakılmış oldu. Bu operasyonlarda ele geçirilen narkotik madde miktarlarına baktığımızda da iki yüz kırk bir gram esrar, yedi yüz yetmiş dokuz gram metamfetamin, iki virgül kırk yedi gram skank, altmış altı gram civarında bonzai ele geçirildi. Ayrıca on dokuz kök kenevir, yüz dokuz adet sentetik ecza ele geçirildi. yüz on altı adet de ekstasi hapı ele geçirilmiş oldu. Toplamda da e, toplam ele geçirilen e, narkotik madde miktarına baktığımızda da bin seksen dokuz gram e, toplamda ele geçirildiğini ve hap bazında da iki yüz yirmi beş adet hapın ve on dokuz kök kenevirin ele geçirildiğini görüyoruz. Narkotik suçlarla mücadele toplumla birlikte yürütülme zorunda. Bu konuda e, vatandaşlarımızdan da çevrelerinde olan olaylarla ilgili olarak mutlaka bilgileri, e, şüphelendikleri olaylarla ilgili bilgileri emniyet ve jandarma makamlarımızla paylaşmaları, bu konuda e, ihbarları e, İçişleri Bakanlığı'nın uygulaması olan UYUMA aplikasyonu üzerinden yapabileceklerini, kimlik bilgilerinin kesinlikle gizli tutulacağını ve bu vermiş oldukları bilgilerin hassas bir şekilde değerlendirilerek operasyona dönüştürüleceğini bilmelerini istirham ediyorum. Bu konuda toplumun yardımını almadan vatandaşlarımızı zehirleyen, gençlerimizin geleceğini yok eden bu uyuşturucu suçlarıyla mücadelede hızlı bir mesafe alamayız. Buradan tüm vatandaşlarımızdan bir kez de bu konuda hassasiyet rica ediyorum. Ee, ve bu zehir satıcılarının e, mutlaka adli makamlara teslim edilerek gerekli cezası alması için de e, bu operasyonel faaliyetlerde gerekli yardımı yapacaklarından şüphem olmadığını belirtmek istiyorum. Siber suçlarla mücadele konusuna baktığımızda da siber dünyada e, emniyet ve jandarmamızın yapmış olduğu tespitler sonucunda üç yüz elli beş e, şahıs hakkında işlem başlatıldı. Bunlardan e, beşi asayiş, yüz otuzu terör örgütleri, yetmiş dördü güvenlik, on üçü siber suçlar, kırk dördü kaçakçılık ve seksen dokuzu diğer suçlar şeklindeydi. Bu konudaki takiplerimiz de devam ediyor. E, siber dünya üzerinden, sanal dünya üzerinden başkalarının, başka kişilerin aleyhine hakarette bulunan veya onların güvenliğini tehdit altına sokacak şekilde te- tehdit içeren mesajlar gönderenler ve yine diğer suçlarla ilgili olarak da mesajları gönderenler hakkında gerekli tespitleri yaparak bunlarla ilgili bulundukları yerdeki Cumhuriyet Savcılık'tan suç duyurusunda bulunmasına yönelik faaliyetlerimiz devam edecek. Siber suçlarla mücadele kapsamında e, terörle iltisakı tespit edilen yüz kırk şahıs, ödeme yasa dışı bahis ve bilişim suçları alanında e, tespit yapılan şahıslarla ilgili beş operasyon, çevrim içi çocuk istismarı konusunda da on bir operasyon gerçekleştirildi. E, ödeme ve yasa dışı bahis ve bilişimle ilgili olarak yedi gözaltı uygulandı, beş şahıs tutuklandı. Çevrim içi çocuk istismarına yönelik de bir gözaltı e, tedbiri uygulandı. Bu konuda da iki operasyonda iki şahıs tutuklandı. E, trafik denetimleri konusu da vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini ilgilendiren önemli konulardan. Çünkü e, karayollarında güvenli bir şekilde seyretmek, ailelerimizle, çocuklarımızla birlikte yol alırken güvenli bir ortamda seyahat etmek tüm vatandaşlarımızın hakkıdır. Bunun için de trafik kontrollerine büyük önem veriyoruz. Özellikle trafik kazalarında ölümlü ve yaralanmalı kazaların azaltılması noktasında bu kontrollerin ne kadar hayati bir değer taşıdığını da biliyoruz. Kontrol sayısı arttıkça bu ölümlü ve yaralanmalı kazalardaki sayısındaki düşüş oranı bunu açıkça göstermektedir. Bu konuda vatandaşlarımızdan da trafik Görevlilerin uyarılarına, trafik levhalarındaki uyarılara mutlaka dikkat etmelerini ve kendilerini güvenli, kendilerine güvenli seyahat sağlayacak olan tüm hususları göz önünde bulundurarak kesinlikle bu kuralların dışına çıkmamalarını rica ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayı sonu itibariyle iki bin yirmi beş yılının ilk Temmuz ayı sonu itibariyle trafik denetimleri konusuna baktığımızda ve trafik suçlarına baktığımızda kaza yerinde hayatını kaybeden kişi sayısı iki bin yirmi dörtte dört iken iki bin yirmi beş yılında üç olduğunu, denetlenen toplam araç sayısının iki bin yirmi dört yılında yüz seksen bir bin üç yüz yetmiş dokuz iken iki bin yirmi beş yılında iki yüz yirmi üç bin yüz olduğunu, yani yüzde yirmi üçlük bir artış gösterdiğini, işlem yapılan toplam araç sayısının da iki bin yirmi dört yılı ilk yedi ayında on üç bin beş yüz altmış iken iki bin yirmi beş yılı ilk yedi ayında on dört bin iki yüz yetmiş beşe çıktığını, yani yüzde beşlik bir artış gösterdiğini, çakar denetimi yapılan araç sayısının iki bin yirmi dört yılında dört yüz on sekiz, iki bin yirmi beş yılında dört yüz elli sekiz olduğunu, işlem yapılan çakarlı araç sayısının da hem iki bin yirmi dört yılında hem de iki bin yirmi beş yılında bir olduğunu belirtmek istiyorum. iki bin yirmi beş yılında denetim yapılan ticari taksi sayısında yüzde dokuz nokta altılık bir artış var. İşlem yapılan ticari taksi sayısında yüzde yetmiş sekizlik bir artış var. Denetim yapılan okul servisi sayısında yüzde üçlük bir azalma var. İşlem yapılan okul servisi sayısında da yaklaşık yüzde onluk bir artış olduğunu görüyoruz. Bu denetimlerimize peyderpey de hem düzenli bir şekilde kontroller şeklinde, yol uygulamalar şeklinde hem de şok uygulamalar şeklinde devam edeceğiz. Bu konuda vatandaşlarımızdan bir kez daha trafik kurallarına uymalarını hassasiyetle rica ediyoruz. İlimizde e, yaşayan düzenli göçmen sayısına baktığımızda iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı sonu itibariyle seksen bir geçici koruma altında Suriyeli yaşadığını görüyoruz. Düzensiz göçle mücadele kapsamında e, yapılan operasyonlara da önem veriyoruz. Özellikle yurdumuza kaçak yollarla giren şahısların ve ilimiz sınırlarını kullanan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalarımız da yoğun olarak devam ediyor. E, bu konuda yirmi operasyonel faaliyet yapıldı. Bununla ilgili olarak da bir şahıs adli kontrolle serbest bırakıldı. Göçmen kaçakçılığıyla ilgili olarak. E, kont-, e, ilimizde yaşayan yabancıların kontrollerine yönelik önemli bir uygulama mobil göç noktası uygulaması. GöçNet veri tabanına bağlı olan bilgisayarlar vasıtasıyla parmak izi alınarak ve il göç uzmanları nezaretinde, tercümanlar nezaretinde yapılan bu kontroller E, düzensiz göçmen tespitinde de büyük önem taşıyor. E, bu noktada iki bin yirmi beş yılı ilk yedi ayında dört bin altı yüz doksan kimlik denetimi yapıldı ve tespit edilen doksan altı düzensiz göçmenle ilgili işlemler başlatıldı. Bunların gerek sınır dışı edilmesine yönelik, e, geri gönderme merkezlerine e, gönderilmesine yönelik işlemler gerçekleştirildi. E, Emniyet ve asayişle ilgili olarak bu konuları değerlendirdikten sonra e, her ay e, yaptığımız toplantılarda da özellikle vurguladığımız konulardan birisi olarak sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili olarak yapılan işlemler noktasında da e, bazı bilgiler vermek istiyorum ilimizde. İlimiz genelinde sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili çalışmalar e, beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu ile hayvanların korunması hakkında uygulama yönetmeliği kapsamında titizlikle yürütülmektedir. İlimizde bu çalışmalara ilişkin temel kararları alan ve uygulanmasını takip eden kurum İl Hayvanları Koruma Kurulu'dur. İl Hayvanları Koruma Kurulu kararları çerçevesinde sahipsiz olup özellikle hasta veya yaralı olan, bulaşıcı hastalığı bulunan veya saldırgan özellikleri olup vatandaşlarımızın can güvenliğini tehlike altına atan e, sokak hayvanlarının toplanması ve bakım evlerine teslim edilmesine öncelik veriyoruz. Bunun yanında sahipsiz köpeklerin toplanarak bakım evi ve rehabilitasyon merkezlerine teslim edilmesinin de toplum sağlığı açısından da büyük önem arz ettiğini biliyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi beş yılı başından itibaren belediye teşkilatı olan yerlerde belediye başkanlıkları, köylerde ise il özel idaresi tarafından sahipsiz hayvanların toplanmasına yönelik çalışmalar yürütülmektedir. Sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili olarak il merkezi, ilçe merkezleri ve belediye teşkilatı olan yerlerde belediye başkanlıklarına, köylerde ise köy muhtarlığına ya da il özel idaresi veya ilçe özel idaresine bildirimde bulunulması gerekmektedir vatandaşlarımız tarafından. Ee, ve vatandaşlarımız tarafından bu e, yerlere bildirilen sahipsiz hayvanlar görev alanına göre belediyeler ya da il ve ilçe özel idare ekipleri tarafından toplanma, toplanarak bakım evlerine teslim edilmektedir. Ee, ancak özellikle vatandaşlarımızın e, sadece can güvenliği bakımından tehlikeli gördükleri ve e, aciliyet arz eden durumlarda sokak hayvanları ile ilgili bildirimlerini yüz on iki acil çağrı merkezine yapabileceklerini de belirtmek istiyorum. E, bu acil olan konularda her konuda olduğu gibi e, can güvenliği bakımından tehlike arz ettiğini gördükleri e, sokak hayvanları ile ilgili bildirimlerini de yüz on iki acil çağrı merkezine yapabileceklerini, normal şartlarda ise sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili bildirimlerini de belediyelere, muhtarlıklara ve özel idare müdürlüklerine yapacaklarını belirtmek istiyorum. İlimiz genelinde sahipsiz sokak hayvanlarının barınabileceği tesislerin kapasitesi yetersiz olduğundan hayvanların barınabileceği yeni mekanlar oluşturulmasına yönelik çalışmalarımız da devam etmektedir.
Gümüşhane Belediyesi'nin hayvan barınağına yakın alanda doğal yaşam alanı oluşturulması için çalışma başlatılması karar alınmış. Doğal yaşam alanı inşaatı için ihale süreci tamamlanmış olup çalışmalara başlanmıştır. Bu çalışmaların en fazla üç ay içerisinde tamamlanması öngörülmüştür. Yine İl Özel İdaresi tarafından da Kelkit ilçemizde başlatılan geçici hayvan barınağı ve bakım evi projesi inşaatı da hemen hemen tamamlanma aşamasına gelmiştir. Ee, hayvan barınaklarına teslim edilen köpeklerin bakımlarını ve tedavilerini, tedavilerinin yapılması, aşılama ve kısırlaştırma işlemlerinin gerçekleştirilmesi temel amacımızdır. Barınak koşullarının iyi durumda tutulması için can dostlarımız olan sahipsiz hayvanların sağlıklı şartlarda barındırılması, bu konuda İl Hayvanları Koruma Kurulu tarafından alınan kararlara riayet edilmesi üzerinde özellikle duruyoruz. Bu konuda ihmali görülen görevliler hakkında da yasal işlem başlatılacağını ve gerekli işlemlerin yapılacağını da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Diğer önemli bir husus da bu noktada beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu geçici dördüncü maddesinde yer alan kedi ve köpek sahiplerinin hayvanlarını en geç otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar dijital kimliklendirme yöntemleriyle kayıt altına almak zorunda olduğunu da belirtmek istiyorum. Bu konuda hayvanları sahiplenmek isteyen veya e, bakmış olduğu hayvan bulunup bunun devam ettirmek isteyen vatandaşlarımıza da duyuruyoruz. Çünkü bu belgelendirme, çiplendirme olmadığı takdirde e, sokak, e, sokakta dolaşan hayvanlarla ilgili sahipsiz hayvan işlemi yapılacak ve bunlar barınaklara götürülecektir. E, diğer önemli bir konu son olarak belirtmek istediğim, e, ilimiz yaylalarındaki kaçak yapılaşma ve köylerdeki ruhsat yapılarla ilgili olarak yapılan işlemlerdir. İlimiz sınırları dahilindeki yaylalarda jandarma ve İl Özel İdaresi ekipleri ile İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yapılan kontrollerde kaçak olarak yapıldığı tespit edilen yapılarla ilgili yıkım ve kaldırma işlemleri söz konusu yapıların sahiplerine yıkım kararlarının tebliğ ve yasal sürecin tamamlanmasının ardından başlamaktadır. Bu noktadaki hassasiyetimiz devam ediyor. Yine bu hususla birlikte mera alanlarını tahrip ederek kaçak yapı yapanlar hakkında da üç bin doksan bir sayılı kanun hükümleri gereğince yürütülen müdahalenin meni işlemlerinin ardından Cumhuriyet Başsavcılıklarına suç duyurusunda bulunulacağı ve dört bin üç yüz kırk iki sayılı Mera Kanunu hükümleri gereğince e, idari yaptırım cezası uygulandığını da belirtmek istiyorum. İlimiz yaylalarında kaçak yapılaşmanın önlenmesi için İl Jandarma Komutanlığı ve İl Özel İdaresi ekipleri tarafından yapılan denetimler aralıksız olarak devam etmekte olup, bu denetimler neticesinde kaçak olarak yapıldığı tespit edilen yapılarla ilgili olarak İl Encümeni tarafından yıkım kararları alınmasına devam edilmekte olup, bu yapılarla ilgili yıkım ve kaldırma işlemleri de yasal süreçlere uygun şekilde mutlaka yerine getirilecektir. Bu konuyla ilgili olarak değinmek istediğim diğer önemli bir husus ise Köy yerleşim alanlarında il özel idaresinden proje izni almadan yapılan ruhsatsız yapı, yapılar hakkında e, yapılan işlemlerdir. İl özel idaresinden proje ve yapı kullanma izni almadan yapılan yapılar hakkında üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu ve ilgili mevzuat uyarınca gerekli işlemler yapılmakta. Bu yapıları inşa edenler hakkında il encümeni tarafından inşaat alanına göre yüksek miktarda idari para cezası ve yıkım kararları alınmaktadır. Ayrıca vatandaşlarımızın bilmesi gerekir ki izinsiz yapı yapmaları halinde e, özellikle altyapı hizmetlerinden, elektrik, elektrik aboneliği gibi hizmetlerden yararlanmaları da mümkün olmayacaktır. Bazı vatandaşlarımız e, valiliğimize veya kaymakamlıklarımıza müracaat ederek daha önce yapmış olduğu yapılarla ilgili olarak elektrik alamadığından yakınmaktadır. E, ancak bu yapı, e, yapılara baktığımızda, yani elektrik aboneliği istenen yapılara baktığımızda bu yapıların proje izni alınmaksızın ve yapı kullanma izni olmaksızın inşa edildiğini görüyoruz ki bunlar hakkında gerekli işlemler de başlatılmaktadır. E, bu konuda vatandaşlarımızın mağdur olmamaları için bir kez daha konuyu gündeme getirdim. E, her şey Gümüşhane'nin huzuru için, Gümüşhane'de vatandaşlarımızın sakin ve aileleriyle birlikte, birlikte mutlu bir yaşam sürmeleri için bütün çabalarımız. Buradan bir kez daha vatandaşlarımızı sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz.